Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsizdir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ölü toprağıyla yapılmış olan büyülerin bozulması için işlem anlatıyorum. Bu işlem yapılmış olan bütün bu tarz büyülerin bozmasını sağlar. Şimdi nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problem ortadan kalkacaktır. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.